Arkadaşlar Otokolik kanalından herkese merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün yine yeni bir video ile karşınızdayız. Yanımda görmüş olduğunuz yakışıklı beyefendi. Kendisi benim arkadaşım olur.
Merhaba.
Adı Hakan. Hakan merhaba der misin?
Merhaba arkadaşlar.
Bugün kendisine bir araba bakmaya gidiyoruz arkadaşlar. Gidecek olduğumuz yer Adana. Yola çıktık. Şu an yoldayız. Gideceğiz, bakacağız. Arabayı göreceğiz, inceleyeceğiz. İnşallah istediğimiz gibi olursa Hakan'ın uzun zamandır aradığı BMW'yi alıp geleceğiz arkadaşlar. Sizler de bu olaya şahit olacaksınız. İnşallah videoyu beğenirsiniz. Şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum.
I can feel your heart racing, 'cause everybody knows, yeah, everybody knows. And I can feel your body shaking at every single touch. But that's just how it goes. That's just how it goes. Oh, I find it so.
Evet arkadaşlar, yolculuğumuz devam ediyor. Kısa bir bilgi vereyim. Şimdi biz arabayı bulduktan sonra önce araç sahibiyle görüştük. Araç hakkında bilgileri aldık. Biliyorsunuz araç almadan önce kilometre sorgusu, hasar sorgusu bunların yapılması gerekiyor. Ve biz de bunları araç sahibinden aracın şasi numarasının yazılı olduğu ruhsat görüntüsünü istedik. Bu ruhsat görüntüsünü sigortacımıza yolladık ve kasko sigorta sorgusunu yaptırdık.
Evet.
Sigorta ve kasko sorgusunda herhangi bir ödeme çıkmadı. Yani istediğimiz gibiydi. Kilometre sorgusu da orijinaldi. Kilometre sorgusunu yaptığımızda herhangi bir düşürülme görünmüyordu. Ve bu arabayı almak için yola çıktık arkadaşlar. Sizler de araba almadan önce kilometre sorgusunu ve hasar sorgusunu iyi bir şekilde yaptırıp,
Şase numarasından yapmaları özellikle
evet, şasi numarasından yaptırırsanız daha tutarlı olacaktır.
sağlıklı. Tabii.
Bu sorguları yaptırıp o şekilde araç almaya gidebilirsiniz. Yani bu sorgulamaları yapmadan araç almaya giderseniz belki bir hüsranla karşılaşabilirsiniz. Böyle olumsuz şeylerle karşılaşmamak için bu sorgulamaları yapmanızda fayda var. Arkadaşlar arabadan bir ses geldi. Bunun üzerine durduk. Ne oğlum o ses?
Ne bileyim oğlum.
Kapı da aç. Kapı da aç.
Dur bir dakika lan.
Bu taraf değil, oradan. Neymiş? Buldun mu?
Bunu nasıl çıkardın?
Ben mi? Ben öyle yaparım, becerikliyim ben.
Dur dur ben eğileceğim bir dakika.
Dur ben de.
O düşer abi, düşer o.
Düşmez. Ne olduğunu görmemiz lazım.
Koruma şey. Su damlıyor ama o klimanın suyu herhalde, değil mi?
Normal ya.
Arabamızın karter koruması rüzgardan iyice sarkmış. Onu kopardık ve yolumuza devam ediyoruz şimdilik.
I can feel your heart racing, 'cause everybody knows, yeah, everybody knows. And I can feel your body shaking of every single touch. And that's just how it goes. That's just how it goes. Oh, I find it so hard being addicted to your love. I find it so hard being addicted to your touch.
Evet Hakan, ne diyorsun? Şimdi Adana'ya girdik mi?
Abi şu an Adana'ya geldik. Öğle saatleri oldu. İnşallah işimiz rast gider. İnşallah araba da güzeldir de bu kadar emeği boşa çekmemiş olur.
İnşallah inşallah. Kaç saat sürdü peki yolculuğumuz?
Abi yolculuğumuz 9'da çıktık, 1.30'da vardık. Kaç saat sürmüş? Tahminen yolculuğumuz 5,5 saat sürdü. Güzel klimamızı açtık yavaş yavaş.
Diyarbakır Adana arasını 5,5 saatte geldik değil mi?
Evet, klimayı açtık abi. 120-130 yüklenmeden geldik yani.
Evet.
Şimdi işte arabayı alacağımız galerici arkadaşın dükkanına doğru ilerliyoruz. Mustafa buraları bildiği için bizi götürecek evvelallah.
<laughs> Evet. Buraları bizden sorulur inşallah.
He, artık arada bir camları açıyor Mustafa. Adana havasını özlemiş.
<laughs>
Onu alıyor.
Kamerayı çevirelim.
Bir de yolu çek. Abi işte yeşil güzel Adana'mız. Çukurova'nın incisi arkadaşlar Adana.
Evet maşallah her yer yemyeşil.
Adana çok güzeldir arkadaşlar. Gelmeyen, görmeyen, gezmeyen mutlaka tavsiye ediyoruz yani.
Akdeniz Akdeniz bir başka.
Buradan Mersin'e gidersiniz. Çok yakın Mersin buraya. Buralar gezilecek, görülecek yerler arkadaşlar. Bu Adana'nın sıcağını, Adana'nın yeşilini, Adana'nın şalgamını mutlaka, mutlaka gelin yani. Kebabından da yiyin. Şarkıdaki gibi.
Ne diyor şarkıda?
Şarkıda Adana'ya gidek mi diyor, evet.
Evet arkadaşlar, bakmaya geldiğimiz bmw bu. 2008 model E90 kasa 3.20 bmw Premium paket. Arabamıza baktık ve arabayı alıp gidiyoruz arkadaşlar. Bir göstermek istedim şöyle.
Ahmet Başkan. Ya çekiyor biraz gidecek.
İçi de bu şekilde. Hayırlı olsun. Evet Hakan kardeşim, arabanı aldın, hayırlı olsun.
Aldık. Allah razı olsun Mustafa. Vallahi.
Nasıl, hoş mu, güzel mi araba?
Abi güzel, rahat gidiyor.
Evet arkadaşlar, arabamızı aldık ve Diyarbakır'a dönüş yaptık. Bu olayın üzerinden yaklaşık 2 gün geçti. Ve arabayı bir özel servise aldık. Burada bakımlarını yaptıracağız. Ve ondan sonra Hakan keyifli bir şekilde arabasını kullanmaya devam edecek. Araba hakkında merak ettiğiniz bir şey varsa videonun altına yorum yaparak sorabilirsiniz. Kısaca bir bilgi vereyim. 2008 model, daha önce de söylemiştim. 3.20i. Orijinal 202.000 kilometrede, hasar kaydı yok. Yan taraflarda boya var. Tavan, bagaj, kaput orijinal. Güzel bir araba. Prins marka LPG'si var. LPG'de de gayet yakıtı uygun. Bu şekilde temiz güzel bir araba. Bize maliyeti bakımıyla birlikte 125 bin lirayı buldu arkadaşlar. Buradan Umut Özkardeşler abime seslenmek istiyorum. Abi kusura bakma, sana sormadan bir bmw aldık. Ama inşallah iyi yapmışızdır. Selamlar sana da abi. Hoşça kal. Kendine iyi bak. Tüm izleyenlere de buradan teşekkür ediyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.